Merhaba Hande Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Simge Sağın birazdan Harbiye konserinde sahneye çıkacak.
Evet.
Siz de onu dinlemeye geldiniz, destek olmaya.
Aynen öyle.
Neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki. Vallahi işte Simge'yi görmeye geldik. Çok çalıştı. Gerçekten inanılmaz hazırlandı. Benim de çok sevdiğim bir arkadaşım. Onun yanında olmaya geldik.
Siz neler yapıyorsunuz peki? Yorgun Savaşçı nasıl gidiyor?
Vallahi çok güzel gidiyor arkadaşlar.
Listelere girdi hemen ilk haftasında sanırım.
Aynen. İlk haftasında zaten ilk 10'a girdi ve gayet güzel, hızlı bir şekilde girdi. O yüzden de mutluyuz. İşte böyle arka arkaya biz de hitleri sıralamaya çalışıyoruz.
Çeşme'de de bir konser verdiniz yine, çok beğenildi.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim.
Uzun zamandan sonra tekrar sahne almak nasıl bir duygu?
Vallahi çok keyifli geçiyor sahnelerin hepsi. İşte sosyal mesafe kurallarına uygun bir şekilde biz de sahnelerimize devam etmeye çalışıyoruz.
Peki her şarkınız bir şarkısının diğer üstüne çıkıyor. Hep çok beğeniliyor. Bunu neye bağlıyorsunuz siz bu başarıyı?
Vallahi arkadaşlar biz de sıkı çalışıyoruz. Güzel şeyler üretmeye çalışıyoruz. Bununla alakalı herhalde.
Bir de önceden sanatçılar arasında bir atışma, bir polemik vardı sürekli. Ama siz mesela yeni nesildeki sanatçılar, gençler birbirine hep destek oluyor, konserlerine gidiyor. Bunlarla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Yani tabii ki çok samimi olduğumuz yakın arkadaşlarımız var ama aramızda soğuk savaş olan yapanlar da var yani. Yok diyemeyeceğim. Hani eskiden vardı, şimdi yok, öyle bir şey yok yani.
Ya bizim gördüğümüz biraz daha azalmış gibi de. O yüzden sordum.
Umarım öyledir. Umarım müzik kazanır yani.
Peki siz kendinizi müzikte nerede görüyorsunuz?
Ha ben hiçbir yerde görmüyorum. Sadece iyi şarkı yazmaya, iyi şarkı söylemeye çalışıyorum. O kadar.
Ya da şöyle değiştirebiliriz. Hani sizi diğerlerinden ayıran bir özelliğiniz var mıdır?
Tabii ki yani benim özellikle besteci kimliğim ve söz yazarlığımın olması beni diğer arkadaşlarımdan ayıran en büyük etken tabii ki.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi seyirler dileriz size, iyi eğlenceler.
Çok teşekkürler.